Düşük frekanstaki her şey aslında bizim enerjimizi de aşağıya çeker. Yani bugün şöyle düşün, işte modumu yükseltmek istiyorum, enerjim yükselsin istiyorum, eğlenmek istiyorum dediğinde ne yapıyorsun?
Müzik
Müzik, Müslüm mü açıyorsun peki?
Hayır.
<laughs> Ne yapıyorsun? Daha hani enerjini yükseltecek, daha yüksek modda, hani enerjini daha yukarıya modda çıkartacak ve parça açıyorsun, değil mi? E, dolayısıyla da bunu, bu aslında ne demek? Sen yüksek frekanslı bir şey dinlersen enerjini de yukarıya çıkartır demek. Ama daha düşük frekanslı bir şeyden dinlersen aslında senin de ne oluyor burada? Enerjin tamamen düşüyor.
Benim
O yüzden de hani iyi enerji kötü enerji değil ama düşük frekanstaki enerji ve yüksek frekanstaki enerji diye bir şey var. Peki düşük frekanstaki enerjiyi ne yönetiyor? Bilinçaltı yönetiyor. Aslında frekansını yükselttiğinde bilinçaltını da yönetip ne yapıyorsun? Yani yüksek frekans dediğin şey ne peki? Yüksek bilinç demek. Yani sen düşük frekansını yüksek frekansa çıkarttığında ne oluyor peki? Yüksek bilincinle hareket etmeye başlıyorsun. Nefes seansları da aslında tam olarak burada düşük frekanstaki tüm enerjini yüksek frekansa çıkartıyor.